Merhabalar. Şimdi önümüzdeki bir, bir buçuk yıl içinde bir çöküş bekliyorum ben. Bu çöküş nasıl gelebilir? Hangi gerekçelerle bunu bekliyorum? Bunları kısaca özetlemeye çalışacağım, özetleyeceğim. Biliyorsunuz yıllardan beri piyasalar yükseliş trendinde sürekli yukarı gidiyor. A B D endeksleri ve Alman endeksi e, öncülüğünde özellikle A B D endeksleri çok ciddi manada yukarı gidiyor. E, ve iki bin sekiz yılından beri sadece arada bir senelik, altı aylık, bir senelik düzeltme süreçleri yaşandı. Kalıcı bir düşüş trendi olmadı. Ben iki bin yirmi beş sonundan itibaren veya iki bin yirmi altı ilk çeyrekten itibaren ciddi bir düşüş trendi olabileceğini düşünüyorum. Bu dönemi özellikle son yapay zeka ile beraber son bir, bir buçuk senede fiyatlama, yapay zeka fiyatlaması doksan beş iki bin dönemine benzetiyorum. doksan beş iki bin döneminde ne oldu? İnternetin hızlı bir gelişimiyle beraber internet çağı, internet de dayalı şirketlerin ciddi manada yükselişi ve insanların buna yönelik olarak e, başarılı olmayan, kar üretmeyen şirketleri bile sırf internetle ilgili olduğu için alması, sonuna e, dot com koyan, nokta com koyan şirketler hiçbir bilançoya bakılmadan satın alınıyordu ve fiyatlar balon oldu. iki binde biliyorsunuz dot com balonu, Nasdaq balonu patladı. E, ve iki bin yılından sonra Nasdaq'ın bir daha tepesini bulması iki bin onu iki bin on biri buldu. Yani on yıl düştüğü yerin üstüne çıkamadı. Müthiş bir e, düşüş trendiydi aslında iki bin iki bin on arası. Şimdi bu döneme benzerlik görüyorum. Ki o dönemde şöyle bir dipnot da vereyim. doksan beş iki bin arasında en hızlı yükselenlerden birisi de Walmart olmuştu. Çünkü niye Walmart olmuştu? Walmart bildiğiniz gibi dünyanın en büyük perakende ağına sahip, e, perakende zincire sahip bir satış, e, <clears throat> satış, e, mağazası. Ondan dolayı interneti çok hızlı bir şekilde mağazalarına entegre edip o altyapıyı çok hızlı bir şekilde kullanabilip dönüş, dönüşüm, dönüşüm yaşayabildiği için Walmart'ta çok ciddi bir fiyatlama olmuştu. Doğrudan internetle alakalı değil ama o dönüşümü yapan şirkette nasıl bir yükseliş olduğunu görmüştük. Yani doksan beş iki bin arasında. Şimdi ise yapay zekayı, e, kendi sektörüne, kendi firmasına en iyi entegre eden şirketler, e, önümüzdeki dönemde ciddi manada prim yapacaklar. Ama tabii ki önce bir çöküş beklediğim için o çöküşten sonra bu fırsatların değerlendirilmesi gerekiyor. Mesela iki bin yılında Walmart'ın sert düşüşünde alım fırsatıydı. Çünkü iyi bir entegrasyon sağlamıştı ve düzenli kar üretiyordu. Aynı şekilde, e, farklı şirketler de vardı orada tabii ki. Ama birçok internet dolayısıyla alınan şirket de yok oldu. Çünkü kar üretemiyorlardı. E, o furyayla, e, alındı ve ondan sonrasında fiyatlama zaten gerçeğe dönünce o şirketler yok oldu. Şu anda da birçok şirket, yapay zeka temelli görülen birçok şirket kar üretemeyip piyasadan silinmiş olacak iki üç sene içinde. Onun için her şirkete yatırım yapılmaz. Buradaki öncü şirketler ve iyi dönüşüm yapabilecek şirketler bu işten iyi sıyrılacaktır. doksan beş iki bin arasındaki o müthiş yükseliş ve sonrasında çöküş. Şimdi ise iki bin yirmiden bu yana son beş yıldır iki bin yirmi ortasından bu yana A B D endeksleri düzenli olarak yukarıya gidiyor. Ben artık fiyatlamaların çok şiştiğini, fiyat kazanç oranlarının, piyasada defter değeri oranlarının çok fazla fiyatlandığını düşünüyorum. Önümüzdeki beş yıllık, on yıllık ortalama gelişmeleri önden fiyatladığını e, öngörüyorum. Bu yüzden düşüş bekliyorum. Ve burada baktığım birkaç tane oran var. Örneğin muhteşem yedili diye adlandırılan A B D endeksindeki muhteşem yedili diye adlandırılan yedi tane şirketin toplam değeri A B D ekonomisinin değerine gelmiş durumda neredeyse. Apple'ın üç nokta beş trilyon dolar, Nvidia'nın üç nokta iki trilyon dolar, Microsoft'un iki nokta sekiz üç trilyon dolar, Google'ın iki buçuk trilyon dolar, Meta'nın iki trilyon dolara geçecek, Tesla'nın iki trilyon dolara, bir nokta beş bir nokta altı trilyon dolara yakın e, şeyi, market cap'i, piyasa değeri ve Amazon'un yine iki trilyon doların üstündeki market cap'i alt alta topladığımız zaman yaklaşık on sekiz yirmi trilyon dolar bir e, piyasa değeri yapıyor ki A B D ekonomisinin toplam değeri zaten yirmi sekiz trilyon dolar. Toplam A B D ekonomisinin büyüklüğünü yedi tane şirket şu anda e, yapmış durumda. Ha, tabii ki bunların uluslararası tabii ki çapta organizasyonları var. Uluslararası e, manada ciddi manada her yere yayılmış durumdalar zaten. O da var ama bu ekstrem fiyatlamayı yine doğrulamıyor. Toplam A B D endekslerinin büyüklüğü kırk trilyon dolara geçti. Yani bütün dünyadaki endeksler içinde sadece A B D endekslerinin payı yüzde altmışı geçti. Çok ekstrem bir fiyatlama. Evet, yapay zeka dönüşümünü A B D iyi yapıyor. Bu alanda çok iyi. Fakat bu kadar yüksek fiyatlama, hızlı fiyatlama, önden fiyatlama bir yerde terse dönecektir. Ayrıca Çin'in yapay zeka alanında gelişmesi, A B D'ye rakip olacak olması, yapay zeka alanındaki rekabetleri arttırıp fiyatları düşüreceği için ciddi manada karlılık e, olmayacaktır ve fiyatlar geri gelecektir. Bunu birçok şeyde gördük. Örneğin solar panel, güneş panelleri üreten şirketler iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on sekiz arası çok cazipti. İnanılmaz yükselişler yaptı. E, çok iyi çarpanlara gitti. yirmi beş otuz F K, kırk F K'lara gitti. Fakat iki bin on sekiz sonrasında çok fazla solar panel üreten şirket ortaya çıkınca arz fazlalığı meydana geldi ve bu işi yapan şirketlerin birçoğu battı. Birçoğu ise çok sert geriye geldi. Bu Türkiye'de de örnekleri var. Smart G'den, Smart Güneş Enerjisi'nden Europower'a kadar çok sert fiyatlamadan sonra ciddi geri gelip yataya sardılar. Yapay zeka alanında da Çin'in işin içine girmesiyle beraber rakip olacak birçok şirketten dolayı A B D endeksinde çok hızlı yukarı giden şirketler bir düzeltme sürecine girme ihtimalleri yüksek. Bundan dolayı bir fiyatlama, aşağı yönlü bir fiyatlama olacak. Öte yandan Çin'in de yapay zeka alanına girmesi ve bu alandaki rekabeti arttırmasından dolayı zaten Trump'ın önceliği, diğer videolarda da anlatmıştık, İlk önceliği Çin'i durdurmak, Çin'i yavaşlatmak, Çin'in önünü kesmek olacak. Bundan dolayı da kademeli olarak gümrük vergilerinin artacağını düşünürsek Çin'in dışarıya mal satması, ürettiği malı satması zorlaşacak. Ve Çin öyle bir ekonomi ki dışarıya mal satamadığı zaman içeride o malı tüketemez. Çünkü Çin'in bir tüketim geleneği yok. Birçok insan zaten aldığı ücret karşılığında Ne yapıyor? Tüketim mallarını karşılayabiliyor. Zengin Çinliler, e, ciddi manada tüketim yapabilecek Çinlilerin de ciddi tasarruf yaptıklarını görüyoruz. Öyle çok lüks tüketim harcamalarına yanaşmıyorlar, gitmiyorlar. Zaten maksimum kapasitelerler şu anda ve nüfus artış hızları da bitmiş durumda. Yani özeti şöyle yapabiliriz. Çin dışarıya mal satmakta zorlandığı zaman üretmekten vazgeçemez. Çünkü Çin'in bütün e, önceliği kendini var etmesi, kendi ülkesini var eden sebep e, bütün tezi üretim üstüne dayanır. Üretimden vazgeçemez. Ama o malı dışarıya satamadığı için, içeride de tüketemeyeceği için Çin'de bu alanda iş yapan şirketlerin ciddi manada iflasları, ciddi manada bilançolarının sıkıntıya girdiğini göreceğiz. Zaten bankacılık sektörü ve e, konut sektörü sıkıntıda Çin'de. Bir de bunun üstüne Çin'den bir e, küçülme, negatif büyüme dediğimiz ciddi manada bir sıkıntı çıkacaktır bence. E, Çin'in sıkıntıya girmesi bütün dünya endekslerini domino, domino taşı etkisi yaratarak aşağı çekecektir. Aynı zamanda A B D'deki yapay zeka şirketlerinin karının daralması ve çok önemli bir kriter, toplam gayri safi milli hasılaya oranladığımız zaman şirketlerin değerinin artık çok fazla yukarı gitmiş olması benim beklediğim çöküşlerden birisi. Yani en önemli sebeplerinden birisi. Şimdi baktığımız zaman iki bin sekiz yılında A B D ekonomisi on dört trilyon dolar, on dört trilyon, on dört nokta beş trilyon dolar büyüklüğe sahip. Bugün yirmi dokuz trilyon dolar diyelim. Çarpı iki kat, iki kat yükselmiş A B D endeksleri. Ama o zaman bin iki yüz, bin, bin iki yüz bandında olan S and P beş yüz bugün altı bin, beş kat yükselmiş. Yani A B D ekonomisi şu an yetmiş trilyon dolar milli gelire sahip olmalı ki S and P'nin yükselişi oranlanmış olsun. Ve, e, gayri safi milli hasılanın aşağı yukarı oranı civarında yüzde yirmi, yüzde otuz aşağı veya yukarı olabilir dönem şartlarına göre. Piyasalar bunu tekrardan fiyat, e, aşağı olarak veya yukarı olarak aradaki farkı kapatır. Yani mean, mean reversion'a, yani ortalamaya dönüş gerçekleşir. Bu da ne demek oluyor? Yıl sonunda, yıl sonuna kadar S and P beş yüzün ben biraz daha yukarı gidebileceğini düşünüyorum. altı bin yedi yüz, yedi bin bandına gidebilir. Ama yedi binden başlayacak düşüş bence ilk aşamada üç bin, üç bin dört yüz, daha sonra da iki bin dört yüze kadar gelebilir iki bin yirmi sekiz yılına kadar. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi ortası bir buçuk sene bir düşüş trendi. iki bin yirmi yedi ortası iki bin otuz, e, ortası iki bin otuz sonuna kadar da bir tepki verdikten sonra zikzak testere piyasası olacağını ve yatayda mal toplanacağını düşünüyorum. Tekrar yükseliş trendinin iki bin otuz sonrasında başlayacağını öngörüyorum. Tüm bu nedenlere dayalı olarak. Alman borsasında da bu hikaye böyle olacaktır. Alman borsası, Almanya ekonomisi iki bin sekiz ile toplam büyüklüğü neredeyse aynı. Ama Alman borsası çarpı iki buçuk kat yaptı. Alman borsası o kadar E, yukarı gidemedi. Çünkü Almanya Amerika'ya göre e, teknolojik dönüşümünü elektrikli araçlarda, yapay zekada o teknolojik dönüşümü A B D gibi başaramadı. O, o alanda yükselemedi. O yüzden Alman endeksi de gitmedi. Hani bunun reel bir karşılığı da var. O yüzden Alman endeksi de hani A B D endeksi kadar yükselmedi. Ama geri çekilmesi yine on bin on iki bin bandına kadar olacaktır diye düşünüyorum ki Alman borsasında DAX'ın da yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin bandına kadar gidebileceğini düşünüyorum. Geçen yıl yaptığımız videoda, eğitimlerde özellikle Alman endeksinde en beğendiğimiz hisseler Siemens Enerji'ydi. Niye Siemens Enerji diyorduk? Çünkü Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Siemens Enerji'nin işleri düştü iki bin yirmi iki yirmi üçte. Rusya boru hatlarının onarımı, Rusya'da koyulan ambargodan dolayı Rusya'da aldığı işlerin aksaması Siemens Enerji'yi on eurolara kadar, sekiz eurolara kadar geri getirmişti yirmi beş eurodan. Ama Siemens Enerji'nin yaptığı işi o alanda yapabilecek bir başka şirket, yani ikamesi olmadığı için yine Siemens Enerji o işlere dönecek ve bunu telafi edecek beklentimiz vardı. on euro, on iki euro bandından altmış euroya kadar gitti Siemens Enerji. Bu öngörümüz doğru çıktı. İkinci en beğendiğim şirket Rheinmetall'ti. Rheinmetall'de bir savunma sanayi şirketi. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Avrupa Birliği e, Rusya'nın tehdidi, Rusya'dan korkusuna savunma harcamalarını arttıracak. Savunma sanayine yeni yatırımlar yapacak. E, ve bu yüzden dolayı da savunma sanayi hisseleri, savunma sanayinde e, üretim yapan, niş üretim yapan, kendini sürekli büyüten şirketler öne çıkacaktır. Rheinmetall'ı seçmiştik. O da yaklaşık yüz elli iki yüz euro bandından yedi yüz elli eurolara geldi bir buçuk sene içinde. E, Deutsche Bank ve öte yandan Deutsche Bank ve Allianz'ı beğenmiştik. Çünkü niye? Faizler tepeyi bulmuştu iki bin yirmi üçün başında, iki bin yirmi üçün Mart Haziran bandında. Daha doğrusu yani tepeyi bulmak üzereydi iki bin yirmi üç Haziran, iki bin yirmi üç Eylül arasında ikinci çeyrek ile üçüncü çeyrek arası tepeyi bulup iki bin yirmi dört ortası itibariyle düşmeye başlayacaktı. Ve tepeyi bulduktan sonra iki bin yirmi üç ortasından itibaren iki bin yirmi dördün başında yaptığımız analizde artık faizlerin tepeyi bulduğunu ve faiz indirimiyle beraber e, gayrimenkul sektörünün hareketleneceğini, bankacılık endeksinin iki bin on üçten beri Almanya'da çok dayak yediğini, yüzde yetmiş civarında geri geldiğini söylemiştik. Deutsche Bank'ta yaklaşık dokuz buçuk on eurodan sekiz buçuk on bir euro bandından diyelim yirmi euroya kadar hareketini yaptı. yüzde seksen yüzde yüz arasında hareket oldu Deutsche Bank'ta. Ve bir de beğendiğimiz ise Allianz'tı. Çünkü Allianz'da faiz düşüşleriyle beraber, daha kolay finansmanla beraber sigortacılık sektörünün karının artacağını, faizlerin tepeye vurduğunu, faizin yükselişinde Allianz fiyatlama yani poliçe e, miktarına, poliçe adedine göre enflasyon farkını yansıtıyor ve sabit gelir olduğu için de enflasyondan pozitif etkilenen bir şirketti. E, faizlerin bir süre sabit kalacağını ve poliçelerin bir yıl yapıldığını ve bir yıl boyunca bilançosunun iyi geleceğini düşünerek iki bin yirmi dört için Allianz'ın iyi kar üreteceğini tahmin etmiştik. Allianz da yüzde otuz, yüzde otuz beş arasında yukarı hareket yaptı. Çünkü o da gayet iyidir Alman borsasında yüzde otuz otuz beş, toplam yüzde yirmi hareketin üstünde. Yani kısaca Deutsche Bank yüzde altmış, yüzde yetmiş bandı, Rheinmetall yüzde yüzün üstünde yüzde yüz elli, Siemens Enerji de yüzde iki yüz elli civarında prim üretti.
E, çok iyi bir getiri oldu Alman hisselerinde seçtiğimiz. Hangi hisseler negatif diyorduk? Otomotiv hisseleri Çin'in pazarı domine etmesinden, agresif büyümesinden dolayı elektrikli araç piyasasında ve Almanya'nın elektrikli araç piyasasında bu dönüşüme e, katılamamasından dolayı Alman otomotiv hisseleri negatif diyorduk. Volkswagen, e, B M W Group, Mercedes, Daimler Group, Porsche, Porsche özellikle lüks segmentte e, hiçbir şekilde artık karşılık veremiyor. Tabii ki niş bir alan, çok fazla satışlara düşmese de karı azalıyor. Bunların geri geleceğini düşünüyorduk. Bunlar da yüzde on beş, yüzde yirmi beş arasında negatif performans sergiledi. Yükselen yüzde yirmi yükselen D A X'ın e, çok gerisinde kaldı. Kümülatifte yüzde kırk aşağısında kaldı. yüzde yirmi yukarı giderken Alman endeksi bunlar yüzde yirmi geri gelmiş oldu. Burada da öngörümüz doğru çıktı. Ve artık burada da Rheinmetall, Siemens Enerji, Deutsche Bank ve e, Allianz'ta da yüzde on ila yüzde on beşlik bir potansiyel kaldığını ve ondan sonra önümüzdeki dört beş sene Rheinmetall haricinde, yani savunma sanayi harcamaları çünkü devam edecek. Amerikan Başkanı Trump da ne diyor? Ee, Avrupa artık kendi harcamalarını arttırıp NATO'ya yük olmasın. Yani Avrupa her halükarda savunma harcamalarını arttırmaya devam edecek. Yani Rheinmetall pozitif kalabilir. Fakat diğer hisselerde ben yüzde otuz beş ila yüzde elli civarında iki bin yirmi beş sonundan iki bin yirmi yediye kadar düşüş olabileceğini düşünüyorum. Alman endekslerinde de Amerikan endekslerinde de. Yani birkaç tane rakam vermek gerekirse mesela Amerika'da Apple'ın iki yüz altmış dolardan başlayan düşüş trendinin yüz kırk dolar, yüz yirmi dolar bandına kadar, Nvidia'nın yüz elli dolardan başlayan düşüş trendinin tabii ki tepkiler olsa da iki bin yirmi altı sonunda, iki bin yirmi altı ortası iki bin yirmi altı sonu civarında yetmiş dolar civarını görmüş olacağını tahmin ediyorum. Ee, yine Almanya'da Deutsche Bank'ın yirmi iki yirmi üç euroya gittikten sonra tekrardan on iki, on euro, on iki euro bandına geleceğini tahmin ediyorum. Ve buralar iki bin yirmi sekiz, e, zamanında alım fırsatı olacaktır. Fakat acele etmemek gerekir. Ben düştükten sonra da üç dört yıl o düşüş trendinin içinde kalacağını tahmin ediyorum. Piyasaların bir ayı piyasası yaşanacaktır. Buna göre pozisyon almak gerekir. Bizim borsa ile ilgili görüşleri zaten başka bir videoda değiniriz. Şimdilik bu kadar, e, diyelim. Tekrardan gelişmeleri izleyip değerlendiririz, bakarız. E, bir upgrade, güncelleme gerektiğinde yaparız. Sevgiler, görüşmek üzere.